Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimizle tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Ünlü şovmen Mehmet Ali Erbil geçtiğimiz günlerde kendisinden kırk yaş küçük olan sevgilisi Gülseren Ceylan'la yollarını ayırmıştı. İkili her ne kadar ilişkilerinin bittiği yönünde açıklamalarda bulunsa da birbirlerinden tam olarak da kopamıyorlardı. Önceki akşam TikTok üzerinden canlı yayın yapan Mehmet Ali Erbil'e genç bir kadın arkadaşı eşlik etmişti. Gülseren Ceylan ise Erbil'in başka bir kadınla yayın açmasını görünce öfke saçtı. Her ne kadar Mehmet Ali Erbil yanındaki kişinin arkadaşı olduğunu ve hatta kendisinin erkek arkadaşı olduğunu da açıklasa, Gülseren Ceylan hiçbir açıklamayı kabul etmedi ve ünlü şovmeni ağızları açık bıraktıran sözlerle tehdit etti. Ceylan, bu yaptığının karşılığında ben de bu akşam başka bir adamla birlikte olacağım. Bu saatten sonra yaptığının bedelini ödeyecek ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde yasa dışı bahis reklamı gerekçesiyle gözaltına alınan internet ünlüsü Kerimcan Durmaz'ın tutukluluğuna karar verilmişti. Durmaz'ın tutukluluk kararına karşı ünlü ismin avukatının yaptığı tutukluluğa itiraz talebine karar verildi. Söz konusu talebin reddine ve Durmaz'ın tutukluluk halinin devamına karar verildi. Son olarak Mavi Mağara filmiyle izleyici karşısına çıkan Kerem Bürsin, film tanıtım sürecinde kalbinin aşkla dolu olduğunda müjdesini vermişti. Bu açıklamalarından kısa bir süre sonra ise Melisa Sabancı Tapan'la aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Henüz hiç doğru düzgün bir arada görmediğimiz ikilinin bir tatil kaçamağı yaptığını öğrenmiş olduk. Nasıl mı? Bir hayranını kırmayarak fotoğraf çekilen ikilinin tatil kaçamağını hayranın bu paylaşımlara ele verdi. Sakatlığı nedeniyle rehabilitasyon sürecini ülkesi Arjantin'de geçiren Mauro Icardi bilindiği üzere yalnız sakatlığıyla değil özel hayatıyla da başı dertten kurtulmuyor. Ya da Wanda Nara'dan da diyebiliriz. Şimdilerde model China Suarez'le aşk yaşayan Icardi hakkında Wanda Nara'nın yeni bir şikayette daha bulunduğu öğrenildi. Wanda Nara, telefonun içinde üçüncü şahısların da içeren materyallerin olduğunu iddia etmesi üzerine şikayette bulunduğu ve Mauro Icardi'nin telefonunu şifreleriyle birlikte siber mahkemeye sunması gerektiği öğrenildi. Mahkemenin inceleme süreci boyunca telefonuna el konulan futbolcuya ise sevgilisi China Suarez'in eşlik etmesi ise dikkatlerden kaçmadı. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.